Abicim şimdi küçük yaştan çırak olmak mı daha mantıklı, ileride daha çok para kazanırız, yoksa okumak mı, üniversite bitirmek mi? Sizce hangisi daha mantıklı?
Okumak boşa, çırak olmak daha mantıklı.
Okumak boşa mı?
Yani o bir şey bu sonuçta bir yer, bir şey olmuyor yani, okuyorsun, işe giremiyorsun, almıyor, liyakat var, şu var, bu var. Yani üniversite dolu ama eğitim zayıf, işsizlik bir taraftan. Kendi yani sistem kendi işine yarayan, kendini savunan insanları alıyor. Yani sistem öyle yani şu an.
Peki mesela şimdi bir tane genç üniversite bitirmiş, öbürü de küçüklükten beri 10 yaşından beri çalışıyor, örnek verelim. Hangisi daha çok para kazanır?
Üniversite bitiren öbürü daha çok para kazanır. Çırak olan daha çok ustalaşır, ileri daha çok para, ticaret olur bir anlamda.
Çırak olan mı daha çok?
Üniversite bitiren yok, eski Türkiye daha iyiydi, eski Türkiye diye diyorlar ya, eski Türkiye, kurban olalım eski Türkiye. Yani
Peki bu okumak aslında eskiden çok önemliymiş sizin yaşlarınızda.
tabii
Şimdi biraz önemini kayıp mı etti? Neden böyle oldu?
sistemden, yönetimden önemini kaybetti. Yani gelinen noktada sistemin sorunu bu. Herkes eskiden okumak makbul bir şeydi, değerli bir şeydi. Okunan insanlara itibar olurdu, sevgi, saygı gösterirdi. Şimdi boş.
Değişir mi peki bu düzen?
Değişir tabii, neden değişmesin?
Okuyana önem verildiği zamanlar gelir mi tekrar?
Sistem değişirse, yönetim değişirse, insana değer verilirse daha çok değişir. Değişmez diye bir şey yok. Yılmak doğru değil.
Abicim diyoruz ki küçük yaştan okumaya başlamak mı daha mantıklı, ileride daha çok para kazanırız, yoksa böyle işe girip çırak başlayıp mı?
Baba okursa evlat da okur kardeşim. Baba evde kitap okumuyorsa çocuk da okumuyordur. Bu kadar basit.
Peki sizce hangisi mantıklı? İleride hangi işte daha çok para kazanırız? Üniversite mezunu olduğumuzda mı?
Ya okuma farklı. Bak kardeşim ben esnafım. Ama okumak farklı, farklı, farklı. Okumak, okumak, okumak.
Peki iş bulamıyoruz diyor abi onlar. O konuda ne düşünüyorsunuz?
Bulmasınlar. Okusunlar ama iş bulmasınlar.
Yeter ki okusunlar.
Yeter ki okusunlar.
Diyoruz ki şimdi okumak mı, sizin gibi okumak mı, yoksa küçük yaştan çırak olarak işe başlamak mı daha mantıklı? Hangisinde ileride daha çok para kazanılıyor sizce?
Abi bence yani çırak olarak bence daha mantıklı ya.
Çırak mı daha mantıklı?
Bence daha mantıklı.
Yani tecrübe kazanırsın, usta olabilirsin o yaştan başlarsan.
Hayır, şöyle söyleyeyim abi. Elinde bir altın bilezik olur yani, öyle söyleyeyim.
Niye böyle oldu? Hani okumak değerliydi, üniversite mezunu olmak önemli bir şeydi. Şimdi üniversite mezunu olunca mesela iş bulabilecek misiniz? Öyle bir kaygınız var mı?
Ben pek bulabileceğimi düşünmüyorum abi. Benim zaten okuduğum bölüm de çok saçma bir bölüm. Bulabileceğimi düşünmüyorum.
Ne okuyorsun kardeşim?
Geleneksel Türk sanatları diye bir bölüm okuyorum abi.
Ne iş yapar mesela üniversite mezunu olunca o meslek?
Yani sanatla pek ilgilenmiyor aslında. Yani sanat geçiyor ama sanatla pek ilgilenmiyor. Şey bölümü yani böyle çizim falan yapıyor. Mesela dövmeci olabilirsin öyle.
Kaç yaşındayız?
15.
15. Mesela şimdi sen mesleğe başlasaydın 10 yaşında, 5 yıl bir iş öğrenseydin daha mı çok para kazanırdın yani gelecekte?
Daha fazla para kazanırdım bence abi. Öyle düşünüyorum ben. Tabii herkesin düşüncesi farklı ama benim düşüncem böyle.
Arkadaşına da soralım. Sence kardeşim hangisi daha mantıklı? Okumak mı çalışmak mı?
Sanayide de iyi para var, yalan yok.
Eğitim sistemi şu an alt düzeylerde görüyoruz. Çok şey değişti. Bence yani şu an çıraklık en mantıklısı olabilir. Okumanın şu an pek faydası da kalmadı. Yani lise bitirince hani kağıt parçası veriyorlar bildiğin. Bir faydası çok kalmadı. Benim düşüncelerim böyle yani. Herkes farklı düşünebilir, karışmam da. Böyle benim düşüncelerim.
Arkadaşına da soralım son olarak. Sence kardeşim hangisi daha mantıklı?
Bence de çıraklık. Yani evet.
Çıraklık mı?
Yani bu yaşa kadar gelirse usta da olabilirsin. İşte öğrenebilirsin. Mesela ben otomasyon okuyorum. O da biraz sanayiye de giriyor. Okulda öğrenmek yerine gidersin orada öğrenirsin, daha mantıklı.
Mesela şimdi üniversite toplamında 8 yıl, 4 yıl, 16 yıl mı okuyoruz toplamda? 16 yıl okuyacağına mesela 16 yıl sanayide geçsen hangisinde daha çok şey öğrenirsin?
Bence 16 yıl sanayide geçirsem daha güzel. Yani usta olurum, maaşım da iyi olur. İşte güzel olur.
Yani okullarda size çok iyi eğitim verildiğini düşünmüyor musunuz?
Yani öğretmenler deniyor. Yani
Söyleyebilir miyim?
Tabii.
Benim okulumda hiçbir şey öğretmiyorlar. Ben okulda uyuyorum. Beni geçiriyorlar öyle. Ben hiçbir bilgi öğrenmeyeceksem niye gidiyorum ki okula?
Sınıfa gidiyorsun, sırada uyuyor musun?
Uyuyorum vallahi abi, yalan olmasın. Yani hiçbir şey yapmıyorum okulda.
Ders yok mu?
Hocalar anlatıyor öylesine. Yani anlatıyorlar da onlar da istemiyor yani. Bazen anlatmıyorlar. Öyle geçiriyorlar direkt. Yani ben bilgi öğrenmediğim sürece niye okula gideyim ki? Yani saçma bence okula gitmek. Yani bilgi öğrenmiyorsun, okula gidiyorsun. Çok kötü bir şey ya.
Diyoruz ki çırak olarak bir yerde mi işe başlamak daha mantıklı, ileride daha çok para kazanırız, yoksa üniversite okuyup mezun olunca mı? Sizce hangisi mantıklı?
Ben lise mezunuyum. Tabii ki de çırak olup bir yerden başlamak. Mesela ben tekstil firmasında çalışıyordum 7 sene. Şu an neyse her işini biliyorum. Kendime tekstil açsam hani paraya para demem. Ya kısaca çırak olurum.
Ya üniversite okumadığınız çırak olmaya mı, çırak olarak mı girdiniz?
Şu an mesela 40 bin lira alıyorum ben. Ha, baristayım tabii. Ha, o yönden.
Yani okumak o kadar da mantıklı değil mi?
Evet abi.
Sence?
Aslında şu şekil, bu devirde zaten üniversite gerekli bir şey. Çırak olup kendimi geliştiririm, ondan sonra üniversitesini okurum. Daha kolay iş sahibi olurum diye düşünüyorum.
Yani küçük yaştan işe başlamak aslında daha mantıklı.
Aynen. Küçük yaşta tecrübe sahibi olurum. Sonra zaten lise açıktan falan okurum. Üniversiteyi de aynı şekilde açıktan o bölüm üzerine. Eğer o bölümü seviyorsam tabii ki. Veya ekstradan bir bölüm de okuyabilirim aynı şekilde.
Yani okulda yıllarımı harcayacağıma çıraklıkta daha mı kolay öğrenirim diyorsun?
Ha, çıraklıkta daha çok yıllarımı harcarım. Daha ileride daha iyi bir seviyeye gelirim. Daha iyi gelirim olur. Usta olurum en azından. Yetiştirmeye başlarım zamanı gelince.
Abicim diyoruz ki okuyarak mı sizce ileride daha çok para kazanacağımız bir meslek yaparız, yoksa küçük yaştan çalışmaya başlayarak?
Vallahi şimdi o kişiye göre değişir. Adam gerçekten okuyorsa, ileride bir meslek hayal ediyorsa olur. Ama yok ben okumayacağım diyorsa da bir meslek lisesine giderse bence daha iyi olur.
Peki hangisi ileride daha çok para kazanır? Genellikle şu an çünkü tartışma konusu oluyor. İnşaat işçileri günlük 4000 alıyor, biz okuduk asgari ücret veya 30 bin lira alıyoruz gibi tartışmalar oluyor. Sizce hangisi mantıklı?
Ya bence tabii ki meslek erbabı olmak daha mantıklı. Şu an onlar daha iyi para kazanıyor. Zaten ara eleman yok şu an. Gerçekten sıkıntı yaşıyoruz. Ben kendim de biliyorum. Ondan dolayı meslek lisesi okursa daha iyi olur bence. Bir meslek Yok.
İşveren miyiz abi?
Yönetici diyelim.
Yani o yetişmiş elemanlar şu an daha mı mantıklı oluyor?
Tabii canım, şimdi yetişmiş eleman kolay yetişmiyor zaten. Şimdi yetişmiş bir elemanı biz kaybettiğimiz zaman onunla birlikte sermaye de kayboluyor. Yani şimdi onun tecrübesi, onun geçirdiği zaman, işi bilgisi benim için bir kayıp. Onun gitmesi, tecrübeli eleman her zaman daha iyidir. Tabii meslek okulu bence daha mantıklı.
Ya çıraklık falan gibi düşünüyoruz biz daha çok. Mesela ustalar, bir usta şu an elektrik ustası falan gerçekten iyi paralar kazanıyor.
Yani. Evet.
Onun gibi yani onu sizce onu yapmak mı daha iyi? Hani küçüklükten onun yanına çırak gitmek mi? Yoksa böyle okumak, üniversite okumak?
Ya şimdi dönemsel değişiyor dediğim gibi de bana sorarsanız meslek lisesi gibi düşünüp de hem okusun hem de o işin erbabı olsun. Yani Osmanlı'daki gibi. Yani yanına veriyorsun çırak gibi ama tabii bunu da okulun okuması gerekiyor. Okul okumadan olmuyor. Bir diploması olsun.
Okumak mı daha mantıklı, çalışmak mı diye soruyoruz. Hani küçük yaştan okumaya başlamak mı yoksa bir işe girip iş öğrenmek mi daha mantıklı?
Yani mesela meslek lisesi daha mantıklı.
Meslek lisesi daha mantıklı.
Tabii staj görüp iş sahibi olması daha güzel.
Yani öyle üniversite falan gerek yok mu ileride para kazanmak için?
Yo, mesela gerek yok. Meslek sahibi olması daha güzel.
Mesela meslek sahipleri şimdi üniversite okuyanlardan daha mı çok para kazanıyor?
Evet.
Öyle bir tartışma var çünkü.
Doğru. Doğru doğru.
Niye böyle oldu peki abi? Okumak çok değerliydi. Şimdi genelde küçüklükten çırak olup başlayanlar şimdi aylık 100 bin liralar para kazanıyor. Üniversite mezunları 30 bin liralarla işe başlıyor. Niye böyle oldu?
Ya gereksiz üniversiteler açıldı ya böyle mesela tam kalifiye adam yetiştirmiyorlar. Herkesi üniversite okutturuyor yani. Ama üniversitenin hiçbir anlamı yok, içi boş. Kalitesi yok.
Ya bir şey öğretmiyorlar mı aslında?
Bence öğretmiyorlardır.
Mesela şimdi hayata yeni başlayacak bir genç 10 yaşında, 11 yaşında sizce okula mı gitmeli yoksa bir yere çırak mı girmeli?
Meslek lisesine gidip kalifiye adam olmalı. Para eleman. Mesela benim iki kızım mühendis ama kendi alanlarında iş bulamıyorlar, başka iş yapıyorlar.
Üniversite mi bitirdiler?
Tabii.
İş bulamıyorlar mı şimdi?
Evet. İstediği gibi iş bulamıyor. Mesela o
Ne istiyor? Mesela genellikle üniversite okuyanların çok büyük istekleri olduğunu zannediyorlar. Ne istiyor kızınız mesela? Nasıl şartlar istiyor?
normal ne gerektiriyorsa o yani. Ben tam şimdi o ince şeyini bilmiyorum da yani. Ne gerektiriyorsa o yani. Normal hakkıyla yani. Ama mesela sanayi sitelerinde mesela var buluyor da Çerkezköy'de, Tuzla'da hani o mesafeler uzak olduğu için yani çocuk gidip gelemiyor yani. Ne yapıyor? Burada da iş ortamı yok. Mecbur kendi başka iş yapıyor şimdi şu anda. Kendi işini yapıyor.
Ne iş yapıyor kızınız?
İnternetten satış yapıyorlar mesela mağaza kurdu. Öyle şeyi var yani. İmalat yapıyorlar.
Mesleğinde iş bulamadığı için başka işlere mi yönelmek zorunda kaldı?
Yani bir bakıma öyle. Ama yer uzak olduğu için bulamadı yani. Mesela sanayi siteleri başka taraflarda.
Bir insan okuyarak mı ileride daha iyi bir geleceğe sahip olur yoksa küçük yaştan çalışmaya başlayarak mı daha çok para kazanır? Nasıl olur sizce?
Okuyarak olur bence.
Okuyarak.
Tabii bence.
Peki okuyanlar niye şikayet ediyor abi? İşte asgari ücrete çalışıyoruz, öğretmeniz atanamadık, Migros'a girdik, kasiyer olduk diye şikayet ediyorlar.
İşte eskiye göre okuma potansiyeli daha çok olduğundan. Bence böyle.
Çok mu mezun çıkarılıyor ya?
Okuyan insan çok. Tabii tabii mezun çok.
Böyle olunca da para kazanamıyorlar.
Aşırı. Kesinlikle öyle oluyor. İş potansiyelinin yetersiz olduğu, artı okuyan insanların daha çok olduğu, bu yönde iş potansiyeli azalıyor tabii.
Mesela Öğretmenler şikayet ediyor, diyor ki işte inşaat işçileri günlük 4000 lira yevmiye alıyor. Biz atama bekliyoruz, alamıyoruz diye. Nasıl bu duruma geldi yani?
Yani bence öğretmenlerin bu pozisyonda şikayeti bence yersiz.
Yersiz mi?
Bence yersiz.
Atanamıyoruz diyorlar ama.
Atanamayan öğretmen, öğrenciler tabii atanamıyorlarsa onlar haklı. Ben yetişmiş öğretmenler için konuşuyorsunuz diye düşündüm. Yetişen öğretmen aldığı fiyat, maaş şu an iyi. Ama atanamayan öğrenciler için tabii bunu aynı onlar için de söylemek yersiz.